Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mert. Kanalıma ve video hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber PES 2021 ilk bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Oyun 15 Eylül'de çıktı. 16 Eylül'de PC ancak indirebildim ve bugün arkadaşlar ilk bölümü gelecek. Bugün PES 2021'in ilk bir bakış videosu gelecek arkadaşlar. Daha sonra serileri gümbür gümbür devam edeceğiz. Bugün arkadaşlar oyunun hızına, oyun içindeki şeye bakacağız. Ve ardından kulüplerin fotoğraflarına ve oyuncu yüzlerine bakacağız. Nasıl olmuş, yapabilmişler mi diye bir bakış atacağız. Bugün arkadaşlar öğleden sonra 3-4 gibi kanalımda PES 2021'in kendi takımımızı oluşturduğumuz bir video gelecek. Onu da kaçırmayı unutmayınız. Ve artık gümbür gümbür PES 2021 seriye karşınızda olacağım. Ve arkadaşlar bir bakalım. Hoş geldiniz butonu var. Normal, e-futbol, istatistikler, ayarlar, Minecraft, Analik ve Efsane Org. Güzel. Zaten Minecraft çekeceğiz. Her hafta olmasa bile haftada bir bölüm gelecek. İlk Minecraft cumartesi günü gelebilir arkadaşlar. Ana ligde pazar günü başlayacağız. Kendi kulübümüzü oluşturarak. Hemen bir ayarlardan düzenleden bakalım. Oyuncu yüzleri. Sonra kısaca bir maça geçip bakacağız. Oyunculara bir bakalım. Oyuncu düzenle. İlk İngiltere Ligi başlayalım. Arsenal lisanslı. Başka kulüp var mı diye bakalım şöyle bir. Manchester United lisanslı. Diğer kanal lisanslı. İsmini değiştirebilirsek değiştireceğim. Bir Arsenal'den bakalım. Bernd Leno'ya benziyor. Bakalım. David Luiz'e de güzel bir benziyor. Yanlışlıkla çıktık. Hector Bellerin'e benziyor. Bakalım şunları bilmiyoruz. Bilmiş Mesut Özil'e bakalım. Benziyor. Güzel. Aubameyang'a benziyor. Başka kimi biliyoruz diye bir bakalım hızlıca. Lacazette'e bakalım. Benziyor. Başka var mı? Hepsi genç. Chelsea'ye bakalım. Kepa. Bilmiyorum tipinin nasıl olduğunu. Bir Kante'ye bakalım. Evet benziyor. William'a benziyor. Tabii ki yeni takımları oluşmamış. Gördüğümüz kadarıyla. Giroud'a bakalım. Benziyor aynen. Başka var mı? Hepsi tanıdık değil. Everton'da Cenk Tosun Everton'da mıydı? Bu galiba Crystal Palace'e gitmişti. Orada kalmış.
Leicester'da bir bakalım. Kim var? Çağlar benziyor mu? Benziyor. Güzel yapmışlar Çağlar. Kim var? GK'ları bilmiyoruz. Liverpool'a bakalım. Alisson'a benziyor. Bakın Van Dijk benziyor kesinlikle. Salah benziyor. Mane benziyor. Firmino da benziyor. Başka var mı da bir göz gezdirelim. Başka tanımız yok. City'den De Bruyne benziyor. Hızlıca yani hepsine bakmayalım. İlkay'a bakalım. Benziyor. Manchester United'dan kime bakabiliriz? De Gea benziyor. Pogba. Aynen Pogba da benziyor. Başka burada yok. Diğer kulüplere bakalım. Fransa'ya bir Paris'e bakalım. Bütün takımlar lisanslı. Görünüm kadarıyla Paris'i şöyle bir işaretleyelim. Di Maria'ya benziyor. Neymar benziyor. Mbappe de benziyor. 91 gücünde güzel. Bakalım başka. Serie A'da tabii Inter bu ama ismi değişmiş. Ben bunu ayarlayabiliyorsam ayarlayacağım. Diye bir Ronaldo'ya bakalım. Benziyor. Merih Demirel'e bakalım. Türk. Oo, Merih Demirel de güzel bakıyor ama hep kızgın bakış ya. Bir bakalım. Napoli'de şey vardı. Elif Elmas vardı. Elif'e benziyor bakalım. Evet, Elif'e de benziyor. Roma'da Cengiz'e bakalım. Unutmadan Cengiz Ünder nerede? Tamam, Cengiz'e de benzetmişler. Bakın hızlıca İspanya'dan Barcelona'ya bakalım. Pique falan benziyordu bunda. Messi benzer zaten. Griezmann benziyor. Suarez benziyor. Başka da bakacak yok. Real Madrid bu galiba. Courtois benziyor. Ramos o da benziyor. Hepsinden yani benzetmişler. İlk defa arkadaşlar PES 2021'i satın aldım. PES 2019 oynamıştım bu kanalda kısa da olsa. Güzelce akacağız. Bir istersen bir bakalım. Karius var benziyor. Vida benziyor. Gökhan Gönül hiç benzemiyor. Caner Erkin an benziyor. Burak Yılmaz benziyor. Başka kime bakabiliriz? Başka bakmayalım. Fenerbahçe'den Altay yani Serdar Aziz andırıyor. İsa benziyor, Dilal benziyor, Gustavo benziyor, Ozan benziyor, Cruz zaten gitti benziyor, Muriç benziyor, Hasan Ali Kaldırım benziyor diyebiliriz. Emre, bu Emre bir türlü silinecek ya, keşke silinmese.
Mehmet Eki'de Alper Potter gerek yok. Ömer Beyaz yani Andrew Davis. Ferdi belirtmemişler. Galatasaray'da kimlere bakın. Muslera'ya benziyor. Falcao'ya benziyor. Belhanda'yı en azından belirtmişler. Selçuk'u belirtmişler zaten ama Selçuk gidecek. Bunlara benzemez. Başka şeyden Mert Günok benziyor. Skrtel benziyor. İrfan Can yani yok. Visca benziyor. Mehmet Topal'a bakalım. Benziyor. İyi gene belirtmişler. Diğer kulüpleri büyük ihtimal belirtmişlerdi de Uğurcan benzememiş. Novak yani Sörloth belirtmişler. Başka da kimse yok. Bakacağımız. Peru'da kimler var? Burada. Diğer Avrupa Ligleri. Bayern Münih. Bayern Münih'e bir bakalım. Neuer benziyor. Müller benzer. Lewandowski benzer. Başka da başka kimse de yok. Değil mi? Şarkı falan var. Türk var mı? Ozan Kabak var. Doğru. Ozan Kabak benziyor mu? Benziyor. İşte milli takımlar var mı acaba burada? Avrupa. Bir Türk oyuncuya da bakalım. Hızlıca. Kaan Ayhan benziyor. Hakan Çalhanoğlu bakmıştık. Evet, Hakan Çalhanoğlu da benziyor. Yusuf hiç benzemiyor. Bunu şuna baktık. Emre Kılınç benzemiyor. Enes Ünal'ı belirtmişler. Şimdi arkadaşlar bir stadyumlara bakalım. Transferler değil. Stadyumlar. Türk stadyumu var mı diye bir bakalım şöyle. Yok. Türk stadyumu yapmamışlar. Biz bir iş menüye dönelim arkadaşlar. Bir maç şeyine girelim. Yerel maç var. Yerel 2020 galiba. Onu da koymuşlar. Tamamdır diyelim. Yeni güncellemeler. Favori oyuncu falan çıktı. İlk hangi maç yapalım? Bir önce bir Fenerbahçe Galatasaray maçı yapalım. Türkiye'den de tanıdık olsun. Fenerbahçe Galatasaray. Şöyle bir seçelim. Hem de formaya da bakmış oluruz.
Sistem ayarları bakalım. Aynı, tamamdır. Kamera genel ayarlar. 10 dakika. Şu an biz 5 dakika yapalım. Amatör olsun. 3 artı 1. Aa, burada oyun ilişki ayarlayabiliyoruz, güzel. 3 artı 1 olsun. Hepsi yüksek olsun. KTK kapalı olsun. Bir oyun planına bakalım. Yani şunu kullanmaya gerek yok. Dizisel böyle. Fotoğraflar güzel. Biliyorsun nasıl ayarladığını. Şimdi kısaca bir Gökhan Gönül yapmışlar mı transferleri? Burada normal güncelleme yapılmış. Nemoş'u alalım. Şöyle bir ben bir Fenerbahçe'nin ilk 11'ini ayarlayayım. Şöyle Gökhan'ı koy. Sosa Rodriguez, Deniz. Tamam, şimdi böyle olsun. Zaten ilk 11'e gerek yok. Bir formula bakalım. Fenerbahçe'nin klasik formaları. İki forması var. Güzel bence. Galatasaray'ın de ikinci forması güzel ama sarı kırmızı ve sarı lacivert, siyah beyaz gibi formalar güzel oluyor bence. Bir başlangıç diyelim.
Truly unique city. And here is the meeting of East and West, Asia and Europe, and the two parties from either side of the Bosphorus Strait involved in this eternal neighbourly squabble representing the respective sectors of this historic city.
Bir kulaklığı takalım. Güzel. Burası da aynı. Bir izleyelim biz onu. Zaten bir maçın 90 dakikasını oynamayacağız.
Galatasaray European, Fenerbahce Asian.
Bu video kaç dakika olur bilmiyorum ama yine güzel bir bölüm olduğuna inanıyorum.
It is referred to as the Intercontinental Derby, and they say it is amongst the most ferocious rivalries in European football.
Ve tekrardan hatırlatayım arkadaşlar. Bugün birkaç saat sonra kanalımda yeni kulübümüzün forması, amblemi yer alacak.
Like many derbies, the are complex, the history goes way back, but football is at its core, and that, of course, is a high-stakes business these days.
O kısa bir tanıtım videosu gelecek arkadaşlar. Onu da izlemeyi unutmayınız. Zaten bu videodan sonra kanalıma gelip önden bir hazırlık olarak koymuş olacağım.
This will be fireworks. Well, this really is a great venue. It adds so much character to every game it stages.
Hatırlatıcı olarak da izleyebilirsiniz. Burası aynı.
Well, they call this a friendly, but the crowd clearly doesn't think so, and nor, in actual fact, do we.
O kamerası birazcık yanlış
Well, exhibition match sounds like an easy Aussie game of football, Peter, and a picture-perfect occasion until the word pride gets a mention.
değil. Şöyle olsun. Yani birazcık yakın.
And it's likely to have quite a big say between teams that could easily be sucked into an excuse for another feud. Why let an exhibition match get in the way of that? So these two will be going at it very, very strongly.
Oyun hızı güzel.
So it's away we go then. Jim, who do you reckon is pivotal?
Bakalım bir oyuna.
Well, Radamel Falcao is the one. He's been blessed with an awesome array of finishing skills.
Şöyle bu güzel çağırdı güzel.
Then when you factor in his stealthy movement and his instinct for position, you end up with a lethal.
Galatasaray geliyor. Oo. Güzel şut.
And out to safety.
Bir bakacağız.
It's been taken straight down.
Oyun ayarlarını şu an tabii ki klavyede oynadığım için topu kapamam.
Belhanda.
O tip hatalar olacak. Size şeyi de söyleyeyim. İngiltere Premier Ligi kuracağım. Normalde kendi kulüp kurmayıp desteklediğim kulübü oynayabilirdim. Ama daha aksiyonlu olabileceği için orayı kuracağım.
Battles to win it back.
Tabi bu oyuna da alışmam da lazım.
For a moment you felt going somewhere, but they'll have to go again.
Faul yaptım.
The referee's awarded a free kick.
Oyun akıcı yani. Hiç mesela son donmalar veya bir saçma sapan kasılmalar olmadı.
And it's Falcao. Belhanda.
Kaleci Altay.
And again the keeper stands strong.
Well, look, believe me when I tell you that goalkeepers work harder than anyone else in training, and that's why, to be top class on match day, that was a majestic stop.
Bak uzun yolladı. Bak şöyle bir paslar verebiliyor.
Into the channel.
Bak güzel pas. Gökhan.
And it's Sosa. Here it is! Big chance!
Değeri mi vuruyor? Mesela vurmayı şu an bulamadığım için güzel
Big leap, it just needed better contact.
Lovely control.
vurmuş olabilir.
He made it stick with an excellent touch.
İlk yarıyı bir oynayalım zaten 90 dakika. Hızlıca bir oynayış sergileyelim. Bak topu çağırdık. Yine pas.
Luis Gustavo.
Gustavo. Ozan. Hadi be. Alsana aşağıdaki oyuncu.
There really wasn't very much in that. Far away from being a telling final ball.
Klasik PES yani direkt oyuncuyu güzel değiştirmiyor.
That was just poor decision-making and a weak execution.
Şu an hızlı koşmayı bulamadım. Maşallah adam koştu.
So who's he picking out?
Onu mesela bulacağım. Ve bu kayma.
It's pretty clear, it is a foul.
Sert kaydık. Free kick şeyi öğretiyor. Gerek yok. Ozan ortalayacak.
Good save, he got a decent finish on that.
Altay bak. Çıkışı güzel. İlk yarı böyle bitti.
There is the half-time whistle.
Tabii ki kasmıyorum fazla arkadaşlar.
Both sides have ranks.
İlk de oyun indirmez oynadığım için oyun içi yani paslarda falan hata yapabilirim.
Spoiled at times, but it's not been a bad game. An engrossing half, but we're still where we started.
Onun için yani kötü oynuyorsun falan diye yorumlarda yazmazsanız sevinirim.
So just settling back into this second half.
Ya bak. O şart verdi, yok vermemiş.
So deadlock still as the second half begins. It's Falcao!
Farkı atamadı. Ben de çok hızlı gitmeyi bulamadım.
It's wide, but only just.
Oh, and it's such a good effort, and maybe the target really should have been hit.
Bu degaj.
Kaçıymış?
Gökhan Gönül. Sosa.
Sosa. Tabii ki oyuna giderek alışacağım arkadaşlar.
Luis Gustavo.
Şöyle bir
And helps available out wide.
yapas.
He's left his man. Sosa.
Vurdu da. Değeri vurdu galiba.
The final touch there.
Penaltı mı? Out verdi.
Been given.
Ya, o kadar kötü vuramam ya. Ya hangisi koşma?
Omar El Abdellaoui. Now it's Feghouli.
Hop topu aldık.
More than happy to take the muscular approach.
Güzel güzel pas Sosa. Sosa güzel pas.
It's one in.
Oo güzel.
Oh, that's clever. Goes for goal!
Ve gol.
Yes, it's in!
Bak oyun akıcı çok güzel.
The breakthrough arrives at last!
Vedat Muriç atıyor. Fenerbahçe'miz 1-0 öne geçiyor. Ben Fenerbahçe'yim arkadaşlar.
Yeah, the pass was bang on.
Kuracağım takımda arkadaşlar bu arada bunu da söyleyeyim.
He just had to ensure he didn't stray offside. The finish was actually bang on too.
Türkiye'den de oyuncu alacağım. Türk oyuncu alacağım. Yani Uğurcan'ı alacağım.
Fenerbahce take the lead, landing the first significant blow in what is certainly a significant contest.
Altay'ı alacağım. Bu sürü almayabilirim. İsterseniz alalım.
Well, that goal has got the whole stadium rocking here.
Yani Türk ve genç oyuncu daha çok ağırlık alacağım.
This is exactly the kind of atmosphere we need right now.
Ozan Tufan. Yani Fenerbahçe'den çok oyuncu alırsam niye çok Fener'den oyuncu aldınız diye de söylemeyeyim.
And here's Falcao. Falcao proving impossible to wrestle off the ball.
Çünkü o an hangisi uygun görürsem onu alacağım.
Clears it out of harm's way.
Uzun pas yordu. Şu bastığımı mesela ben daha çözemedim.
Marcao Teixeira. Hardly anything between the sides.
Bu kayma.
And it's 1-0.
Aa kaybettim. Sıkıştır.
It's Falcao!
Altay'ın kurtarışı mı iyi bana mı öyle geldi?
Back to haunt them.
Well, the lead may be fragile, but the keeper was focused and strong.
Yani hepsinin şeyi yüksek ondan galiba. Overall'ı yüksek. Değil mi acaba? Koşmayı bulamadım. Hadi koş Novak. Mesela maç bitecek, oyun değişiklik yapmadık.
Galatasaray are actually displaying tremendous fighting spirit.
Olsun.
There's a real belief that they can still have a say.
Güzel pas.
Sosa. Sosa!
Kötü vurdu Sosa.
A real chance and a real
Tabii ki şu an oyuna odaklandığım için fazla konuşmadım arkadaşlar. Bir kısa bir maç yapayım dedim. Tabii ki oyunu gidip daha iyi kavrayacağız.
Just a few more moments for them to hang on.
Ana ligde coşturacağız. Minecraft'ta coşturacağız. Yeni de olmasa bile şey de oynuyor arkadaşlar.
Aziz with a definite foul there.
Efsane ol. Faul yapmak çok faul yapabiliyorum. İstemsizce yani yapabiliyorum. Maç zaten birazdan bitecek. Maçı kazanacağız.
Bıraktı. Orta gitti ve maçı bitiriyoruz arkadaşlar.
Time is up, and there goes the whistle.
Fenerbahçe oynadığım kulüp 1-0 kazandı.
Fenerbahce winning by the only goal. Result, no question, the most important thing, however it came.
Bir şunu geçelim. İstatistiklere bir bakalım. Kosmi mesela bulamadım.
Final score, 1-0.
Onu bir video dışı bulmaya çalışacağım.
So there it is. What struck you most about the match?
36 pas, 37 isabetli. Ben pasçı oynayabiliyorum.
Fenerbahce made their intentions clear that nothing else but a win will do.
3 şutta 1 falan yani kötü de değil.
Those lads are always tough. You know, it's not always about form, it's not always about class or style, it's about dedication.
İsabetli şutumuz gol zaten. Paslar falan güzel. Sonra bireysel maç kayıtlarından şöyle görebiliyoruz.
They showed loads of that. Their attitude was spot on.
Bak buna akıcı. Hiç kasma yok. Yani hiç kasmayı yapmamışlar.
For me is to thank you for listening.
Güzel. Yani PES 19 oynarken çok kasıyordu mesela.
From us to those, a very good evening to.
Tabii ki eskiden almıştım. İçim bitmedi ondan kasıyordu. Bazı şeyi istatistikler daha güncelleme falan var. E-futbol, hızlı maç. Güzel maç değil. Mesela buna neymiş? Bir böyle bir göz gezdirelim. Müsabaka bulunamadı dedi. Burada mesela rastgele seçimli maç bu şey galiba. Benim çekeceğim üçüncü şeymiş. Bir bakalım da o mu diye. Evet o mu diye şey bir çekelim. Evet oymuş. Bu da arkadaşlar her hafta, yani bu hafta gelmeyebilir. Önümüzdeki hafta cumartesi günü itibaren her cumartesi bir bölüm gelecek bu arkadaşlar. Güzel bir eğlence olacağını düşünüyorum bu seride. Ekstra birkaç seride başlayabilirim yani. Şu an onları iyice bir araştırma yapmadım. Ama oyun güzel yani. Akıcılığını çok beğendim. Evet arkadaşlar, bu bölümde bu kadar olsun. Güzel bir bölüm olduğuna inanıyorum. Birazdan arkadaşlar bu videodan 2-3 saat sonra kanalımızda tanıtım videosu gelecek. Kendi kulübümüzü oluşturduğumuz. Şimdi onu ben bir ayarımı yapıp videosunu çekeceğim. Bu serinin daha çok gelmesini istiyorsanız her gün, haftada son 3 gün PES 2021 gelecek. Eğer 2-3 tane turnuvada bulabilirsek yani yeni şeyler de var. Beğenirsem onlar da gelecek. My Club haftada bir bölüm gelecek. 2 haftada bir gelecek büyük ihtimalle. Ana Lig haftada bir bölüm gelecek. Her pazar günü gelecek. Efsane Ol Ocak ayından sonra başlayacak. Yeni bir turnuva şeyimiz olacak. O da Mayıs ayından sonra gelecek arkadaşlar. Hızlı maç olacak. Onlar olacak, bunlar olacak derken güzel bir döneme girdik. Ekrana gördüğünüz bir önceki videoya tıklayarak gidebilirsiniz. Her gün artık yavaş yavaş video atmaya da başlayacağız. Bu oyun çıkmasını bekliyordum. Birkaç gündür video atmadım arkadaşlar. Diğer taraftan da kanalıma abone olma butonu var. Abone olabilirsiniz. Sizin desteğinizle büyüyeceğiz ve büyük bir aileye dönüşeceğiz arkadaşlar. Sizlerin desteğinizi çok istiyorum. 24 aboneyiz. Birazcık da arttırmada fayda var. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Back from the dead.